Yani dinimizi nereden alıyoruz abi? Kimlerden araştırıyoruz?
4-5 tane soru sordunuz. Bu en güzel soru buydu bence. Şimdi biz dinimizi hep atalarımızdan öğrendik. İşte biz babamızdan öğrendik, annemizden öğrendik. Onlar onun annesinden babasından öğrendi. Şimdi bakıyorum ben annemin babamın bana öğrettiği şeylere. Tabii onlar da hani suçlamak için söylemiyorum. Onlar da annesinden babasından öğrenmiş. Çok yanlışımız var. Çok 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 yanlışımız var. Anne babadan öğreniyor, o onun babasından öğreniyor. Bize gelene kadar araya başka şeyler de giriyor. Hani yanlış, bir sürü yanlışlar da giriyor. Biz o yanlışları da alıyoruz. O bizim sanki dinimizin bir parçasıymış gibi yaşıyoruz. Bizim dinimizi Kur'an ve sünnetten başka bir şeyden öğrenmememiz lazım.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Size bir kitap hediyemiz olacak inşallah. Abi bir yaşam biçimi olarak La ilahe illallah ne demektir? Yani La ilahe illallah sadece sözün söylemesi değildir bu kelime. Bu kelimeyi biz söylediğimiz zaman neyi terk ediyoruz? Neyi kabul ediyoruz? Allah Azze ve Celle bu kelimeyi söylediğimiz zaman bizden ne istiyor? Yani umulur ki Allah Azze ve Celle okuduklarınızla amel etmeyi nasip eder.
Amin.
Allahümme amin.
Evet, çok güzel söylediniz bunu. Dinimizi araştırmalıyız. Bize ne denmiş, bizden ne istenmiş, biz ne yapıyoruz? Bugüne kadar bize ne öğretilmiş? Okulda, derste, evde, etrafta falan bize ne anlatılmış? Asıl bizim dinimiz ne? Bunu ya bizim toplumumuzda da var, hiç araştırmıyoruz. Araştırmak lazım.
Evet.
Yani araştırmadan olmaz.
Evet. Teşekkür ediyorum abi bize vakit ayırdığınız için. Bu hediyemiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz abiciğim.
İslam'a giriş la reddi ile başlar. Bir kişinin Müslüman olabilmesi için önce bütün sahte ilahları reddetmesi, sonra sadece Allah'ı ilah olarak kabul etmesi gerekir. Önce bütün sahte ilahlar reddedilmeden Allah'ı ilah olarak kabul etmek kişiyi Müslüman yapmaz. Yani önce red, sonra kabul gelir. Şimdi bunun örneklerine bakalım. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. Önce red. İllallah, Allah'tan başka, sonra kabul. Kim tağutu reddedip önce red, Allah'a iman ederse sonra kabul. Bir zaman İbrahim babasına ve kavmine şöyle demişti. Ben sizin taptıklarınızdan uzağım. Önce red. Ben yalnız beni yaratana taparım. Çünkü o beni doğru yola iletecektir. Sonra kabul. Biz elimizden geleni yaptık. Bu videoyu paylaştık. Şimdi sıra sende. Tüm insanlar İslam'ı duysun diyorsan sen de elinden geleni yap. Abone ol ya da olma. Beğen ya da beğenme. Paylaş ya da paylaşma. Belki bizden daha iyi işler yapabilirsin. Belki iyi fikirlerin var. Her ne gizliyorsan onu artık açığa çıkar. Çünkü insanların gerçekten İslam'a ihtiyacı var.